Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere yapacağım işlem, haklarınızı kontrol edip, düzeltip, hiçbir sıkıntı yaşamadan normal bir şekilde yaşamanızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlem üzerinizdeki korkuları, zevali hakları hepsini yok edip hayatınızı normale çevirecektir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetimizi ettikten sonra gerekli olan işlemlerinizde yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem büyüden ve nazardan korunmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle her türlü musibetten korunabiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendimizi düşmanlarımızdan korumak için fiili şekilde ve ruhani şekilde yapılan bir işlemdir. Bu işlemle çevrenizdekilerin size zarar vermesini, yaptığınız işlere engel olmasını ortadan kaldıracak bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşır, elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.